2014 model Seat Toledo aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kadran siyalamayla başlayalım. Kontağımızı açtık. Kadran siyalamamız geldi. Gayet güzel oldu. Göstergemiz buhar yapmış. Yazılar düzgün gözükmüyor. Şöyle ayrıca ek yakıtı da açtık. Onu da göstereyim şöyle size. Şurada çok fonksiyon ekranında ek yakıt menüsü yoktu. O da geldi oraya. Ondan sonra çıkalım şuradan arkadaşlar. Ek yakıtı şu şekilde görüyorsunuz. Ondan sonra pratik sinyal sayısını da 5'e çıkardık. Onu da gösterelim şöyle size. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama ekteki broşürden sayfamıza bakabilirsiniz. Hayırlı olsun müşterimize.